Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Batı Afrika'da Güney Atlas Okyanusu kıyısında yer almaktadır. Atlas Okyanusu kıyısı oldukça kısadır. Batısında Gabon, kuzeyinde Kamerun ve Orta Afrika Cumhuriyeti, batı ve güneybatısında Demokratik Kongo Cumhuriyeti, güneyinde ise Angola ile sınır komşusudur. Ekvatoral bir iklime sahip olması nedeniyle yılın her mevsimi benzer sıcaklık ve nem oranına sahiptir. Kongo Cumhuriyeti'ni ziyaret etmek için en ideal dönem, çok yağış görülen Mart-Mayıs dönemi ve Ekim-Aralık dönemi haricindeki aylardır. Kongo mutfağında tavuk eti ve deniz ürünleri ön plandadır. Fransız mutfağından da etkilenen ülke mutfağında hurma yağı önemli bir yer teşkil eder. Baharat kullanımı da bolca görülür. Her şekilde pişirilen balık çeşitleri dışında kabuklu deniz ürünleri de oldukça yaygındır. Bölgeye özgü alabalık, istiridye ve karides mutlaka denenmesi gereken lezzetlerdendir. Yabancılara yönelik suçlar nadirdir. Ancak polis kaynakları sınırlıdır ve acil durum çağrılarına cevap verilmesi çok yavaş işlemektedir. Hırsızlık ve soygun durumunda yasal müracaat sınırlıdır. Bu nedenle yanınıza değerli eşya almamanız yararınıza olacaktır. Kongo'nun yaklaşık yüzde altmış beşi kum ve çakıl içeren iri taneli topraklarla kaplıdır. Diğer bölümü ise çok geniş ormanlarla kaplıdır. Bu ormanlarda goril, şempanze, maymun, fil gibi hayvanlar yaşamaktadır. Bağımsızlığını bin dokuz yüz altmış yılında ilan eden Kongo Cumhuriyeti eski bir Fransız sömürgesidir. Bağımsızlığını kazanmasıyla önemli gelişmeler yaşanmasına karşın yaşanan iç karışıklıklar ve bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki iç savaş nedeniyle gelişmeler kısa süreli olmuştur. Komşusu Demokratik Kongo Cumhuriyeti, eski adı Zaire ile isim benzerliği olmasından dolayı bu iki ülke de başkentleriyle birlikte anılmaktadırlar. Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Kongo Kinshasa olarak anılırken, Kongo Cumhuriyeti, Kongo Brazzaville olarak isimlendirilmektedir. Kongo Cumhuriyeti'nin ekonomisi tek yönlü değildir. Ekonomi tarım ve el sanatları ile endüstri sektörünün karışımından oluşmuştur. Kongo'da petrol yatakları bulunmaktadır. Petrol endüstrisi sürekli olarak ormancılığı ikinci plana itmiş ve kamu gelirlerinin önemli kaynağı başlıca ihracat ürünü olmayı başarmıştır. bin sekiz yüz seksen yıllarının başlarında petrol endüstrisinin yüksek gelirleri, ülkede büyük yatırım projelerine adım atılmasına olanak tanımıştır. Petrol yatakları sayesinde gelişmiş bir ekonomiye sahiptir. Kongo, maden yönünden de zengin bir ülkedir. Çok kaliteli demir cevheri, kurşun, kalay, çinko ve bakır ülkenin önemli madenleridir. Tarım alanında ise şeker kamışı, tütün, kakao ve kahve üretilip ihraç edilmektedir. Dünya Bankası ve I M F ülkenin ekonomik kalkınmasına hız kazandırmak için para yardımlarında bulunmuşlar. Ancak bin dokuz yüz doksan yedi İç Savaşı'nın başlamasıyla bu yardımlar son bulmuştur.